Evet, elektrikli bir otomobiliniz varsa olması gereken şeylerden biri evdeki şarj cihazı. Size sürekli bunu anlatıyorum. Evde şarja bağlamadığınızda, normalde piyasaya bağladığınızda oldukça pahalıya geliyor. Fatih bunu özellikle tecrübe etti. Özellikle ev cihazının da maliyetlerini şimdi konuşacağız. Piyasadaki şarj aşağı yukarı ne kadar tutmuştu Fatih?
Piyasadaki şarj sıfırdan 100'e 300 lirayı buluyor.
300 lira.
Evet.
Aşağı yukarı 300 lira.
Son gelen zamlarla özellikle 300-320 lirayı buluyor. 50 kW'lık benim aracım.
Hangi firmayı kullanıyordun en son?
Kullanıyorum sürekli olarak.
300.
Evet. CCS'de özellikle bir tık daha yüksekti fiyatı.
Tamam. Şimdi asıl olay ev. Ev noktasında böyle bir pano kurulması gerekiyor değil mi? Bu panonun özelliklerini bize anlatsana. Maliyeti ne kadar aşağı yukarı şöyle bir bakalım.
Tabii ki anlatayım hemen. Şimdi öncelikle şöyle anlatayım. Ben arabayı alalı 1,5 ay oldu. Ben 1,5 ay boyunca dışarıda şarj ederek gerçekten tasarruflu olup olmadığını test ettim. Çünkü bu cihaz oldukça yüksek meblağlı bir cihaz. Bu cihazı kurmadan testimi yaptım. Testte de 5000 kilometrelik yolu şehir içi şehir dışı karışık. Klima tamamen açık, ortalama bir yakıt 1750 liraya kat etmişim dışarıdan şarj ederek. Bunu araştırdıktan sonra da evden şarj ettiğimde yaklaşık 3'te 1 fiyatına geleceğini öğrendiğim için sonradan bu cihazı almaya karar verdim. Neden? Ben bundan sonra elektrikli araba dışında bir araba kullanmam. Kesinlikle kullanmam.
Elektrikli farkı deneyimleyince ortaya çıkıyor. Şimdi maliyet. Maliyet bu standart bir cihaz değil. Senin piyasadan aldığın bir cihaz.
Evet.
Şöyle bir teknik özelliklerinden bahsedelim. Neler var neler yok.
Tabii ki hemen onu da bahsedelim. Öncelikle fiyatı. Fiyatı şu şekilde. Dışarıda bazı firmalardan araştırdığımda minimum bulduğum fiyat 22 kW'la şarj etmek için 20.000 TL idi.
20.000.
20.000 TL artı kablolama ve montaj işçilik ücretleri 7.000 lira. 27.000 liradan aşağıya ben bunun orijinal lisanslısını bulamadım.
Her şey dahil 27.000 değil mi?
Her şey dahil, montaj dahil.
Muayene. Hepsi.
Trifaza çevriliyor evdeki sistem.
Hı hı.
Ondan sonra buradan daha yüksek, yani 22 kW bile şu anda ben şarj edebiliyorum aracımı. Bu cihazı ben piyasadan aldım. 500 dolar. Yani günümüz kuruyla 9000 TL'ye satın aldım.
9.000. Pano ne kadara geldi?
Panoyu 650 liraya aldım. Şeffaf kapak istediğim için biraz yüksek para ödedim. Yoksa 300-350 lira. 40'a 60 bir pano bu.
Pano.
İçine bir tane 32 amper kaçak akım, bir tane de 32 amper kesici taktık.
Hı hı.
Aynı zamanda da 32 amper trifaz destekli soketlerini aldım. Şu anda evime kadar toplamda 35 metrelik de kablo kullandım.
Yani kablo evin konumuna göre değişiyor yani.
Ve kesinlikle değişiyor. Zaten burada asıl parayı tutan kablo. Kablonun metresi 50 ile 60 lira arasında değişiyor. TTP kablo isteniyor. 5x6. Onun dışında herhangi bir kablo kullanılamıyor. O yüzden de topraklama zaten Zoe'nin özellikle hastalığı olduğu için topraklamaya çok önem veriyorsun. Topraklamanın voltu 1 voltun üstündeyse araba topraklama hatası verip şarjı kesiyor.
Böyle bazı inceliklerini de deneyimleyerek öğrendiğim için sistemi kendimiz kurduk. Arkadaşımla birlikte yaptım. İşçiliğe herhangi bir ücret ödemedim. Kablo, soket ve şarj sigorta masrafı da bana 2500 liraya mal oldu. Yani ben toplamda 9000 cihaz, 2500 lira malzemelerle 11.500 liraya evime 22 kW hızlı şarj edebileceğim bir şarj istasyonu kurdum.
Yani 22 kW'la yaklaşık olarak 52 kW'lık bu araç 2 saat, 2,5 saat civarında sıfırdan 100'e dolar ki normal koşullar altında sen 2 saat içerisinde çok rahat %100'e getirirsin tamamen dibe vurması.
Kesinlikle. Zaten ortalama olarak şu ana kadar test ettiğim, incelediğim benim günlük eve dönüş kilovatım 60 ile 70 arasında. Otomatikman ben her akşam bunu eve geldiğimde takarsam 40 dakika içinde dolmuş olacak.
Evet. Yani olay ev şarjında, ev şarjıyla beraber her zaman çok daha araya korna girerek de <laughs> çok daha ucuza getirebiliyorsunuz. Mutlaka elektrikli bir aracınız varsa bu panoya sahip olmalısınız. Yoksa LPG'li bir otomobil almak zaten piyasadaki şarjla beraber aynı fiyata geliyor. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.